Selam arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Arabadan açılış yapayım dedim bugün. Ee, gördüğünüz gibi maske. Maske takıyoruz.
Turtle, turtle.
Herkesin suratı maskeli. <laughs> Sıra bekliyorlar, maskeli bekliyorlar. Anne onlar herhalde biz ters mi taktık ama onlar ki ipli. Lastikli değil.
Onunla başka ha.
Anne aynı sıkı. Biz ters taktık herhalde. Ters mi taktık? Yok canım.
İyi.
Onlar ters taktı herhalde.
Onlar ters taktı ya.
<laughs> Kararsız kaldık.
Lastikleri şey.
Baksana bir yanda çantam, bir yanda kemer.
Turtle, turtle. Hani film, film vardı ya kurbağalarla.
<laughs>
Yavaş Dilek sinyal veriyor.
Ne veriyor anne?
Sinyal veriyor ya.
Sünger mi veriyor?
Ma.
Bis der da abbiegt, ne? Also wirklich. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor gününüz? Videolarımda bir değişiklik oldu. Ufak bir aksama oldu. Ee, onu telafi edeceğim inşallah. Şimdi şeye gidiyoruz annemle, e, Bauhaus'a gidiyoruz. Babam e, bahçe sulamak için hortum istedi. Bende var tutmuş, diyor ki bir de yarı yarı yapalım mı diyor. Dedim ben dedim yüzüzü uzun aldım onu, dedim ki balkonumu yıkayayım su her yere yetişsin diye dedim. Verme. <laughs> Şimdi ona gidiyoruz. Ondan sonra bir Türk markete gideceğim. Yoğurt alacağım. Ne oldu?
Türk markete mi gidiyor?
Biraz sonra gideceğim. Aa aslında buradan ama kıymayı burada almayacağım.
Soğuk. Ha.
Ama das Rest kann ich holen. Çünkü öbür taraf pahalı. Şurada bir Türk markete girelim.
Hepsi hepsi.
Yoğurdu falan buradan alacağım. Ondan sonra karpuz da alacağım. Ondan sonra Bauhaus'a gideceğiz. O zaman arkadaşlar tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar ben yemek yapmaya başladım. Bu tarif birkaç önceki videolarda var. Onu bir değişik yapmıştım ama bu da aynısı. Ee, şöyle ayarlayayım. Ben çorba yapa durayım arkadaşlar. Vaktim var ama e, kendimi son dakikaya sıkıştırmak istemiyorum. Hep <laughs> yemeğimi son dakikada masaya geliyor. Ee, yoğurt çorbası yapıyorum. Şöyle göstereyim size. Bu dünden yemeğimiz. Şimdi bunun altını açtım arkadaşlar. Buraya bir tane yumurta, bir yemek kaşığı un koydum. Birazcık sıvı yağ gezdirdim. Şimdi nane ekleyeceğim. Çok seviyorum böyle nane yakmadan da içine atmayı. Sonra bir de üzerine. Tuzunu herkes kendisi atsın.
Hep dışına akıttım. <laughs> Şimdi böyle kaynayana kadar karıştıracağım bunu. E arkadaşlar ne yapıyorsunuz? <laughs> İyi misiniz? Vallahi ben bugün herhalde kaç kere sordum iyi misiniz diye. Kusura bakmayın. <laughs> Daha modlardan çıkamadım. Diyorum ya videolar biraz karıştı ama inşallah bu videodan sonraki biraz daha düzenli olacak. Ben yarma e, kırılmış nohut vardı içinde, biraz da yeşil mercimek ekledim. Önceden kaynattım biraz dışarı çıkmadan. Biraz da böyle kaynatırım yeter. Ondan sonra hamur yoğurayım. Pizza hamurunu. Evet arkadaşlar, valla Ramazan aslında benim için güzel geçiyor. Yani mesela akşam e, güzel yattım. Geç yattım ama güzel yattım. Sabah geri erken kalktım. Şöyle oturum yatak odadan başladım, hemen oturma salonu falan bir toparladım, temizledim. O hep şey yemek şeylerin üstü toz olmuş. Oturduğumuz yer var ya, yerler falan. Oraları hep süpürüp sildim. Video çekmedim. Video çektiğim zaman çok uzun sürüyor. Bir hep aynı yere çektiğim için ben kendim şahsen sıkılıyorum. Ve e, sizde de o şekilde aksamasını istemediğim için gösterme gereği duymadım. Ha şu var. E, bir ara büyük bir temizlik yapacağım. Perdeyi indireceğim, duvarları sileceğim falan filan. Tabii ki bunu sizinle paylaşacağım. Evet. Öyle yani. Şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Hamur yoğuracağım. Magnolia'mı yapacağım. Ondan sonra e, burada aslında pek bir işim yok. Karpuzu falan buraya ayarlarım. Biraz salata yapmama gerek yok zaten. Çünkü pizza yapıyoruz. Dünden yemeğim de var. Onu da ısıtırım. Çorbayı doğru içerler. Çünkü ekmeğe gerek yok. Başka bir şey yapmayacağım. Gece sahur içinde yufka var. O da yeter. Şey Safiye demiş ki e, Safiye'nin mutlu yuvası olması lazım. <laughs> O kadar çok arkadaşı var ki mutlu yuva, mutlu yuva <laughs> diye. E, kendisi YouTuber. Şey demiş ya Dilek arkadaki ney sesi bile acayip huzur veriyor demiş. <laughs> İnanın açıyorum böyle. Onu dinliyorum böyle. Temizlik yaparken fit olmak için biraz daha tabii eğlenceli dinliyorum. Ama böyle yemek falan yaparken böyle insan ruhun gıdası böyle. <laughs> Kokusu gelmeye başladı. <laughs> Acıktım herhalimden belli olmaya başladı galiba. Yok açlık aramıyorum da suyu çok arıyorum. Gerçekten yani. Aslı açlığı bastırabiliyorum suyla. Ben rahatlıkla. İnşallah e, eğer önümüzdeki hafta biraz daha kendimi toparlarsam ya da hafta sonuna doğru e, Mutfak turu yapabilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Önce biraz daha kendimi toparlayayım. Ya arkadaşlar o ağrıyı falan her şeyi atlattım ama böyle halen kemiklerimde ve üzerimde bir bitkinlik var. Şu bitkinliği de atayım. Ee, ondan sonra size iki şekilde yapacağım mutfak turumu anlatayım. Birisi ufak mutfağı nasıl değerlendirdim olacak. Yani e, dolapları göstereceğim, çekmecelerin kesimini göstereceğim, özelliklerini göstereceğim dolapların falan filan işte. Ondan sonra bir dahaki turda da mutfağın e, içindeki dolabın düzenini göstermek istiyorum. Çok fazla bir düzenim yok. Çünkü mutfağı tek başına ben kullanmıyorum. Ama tabii ki neyi nasıl koyduğumu sizin için bir fikir olabilir. Mesela benim su bardaklarım her zaman e, yeri bellidir. Lavaboya yakın bir yer olacak. Yemek tabaklarım e, ocağıma yakın bir yer olacak. Yani herkesin böyle bir şeyi vardır ya. Ondan var. Bu arada beni izleyen herkese çok çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten o kadar çok hani mutlu oluyorum ki sizi izledikçe böyle demek ki ben bir şey verebiliyorum diyorum. İzlenmesem herhalde bir şey veremezdim. Yani bir şey vermediğimi hissederdim. Ve herhalde başka daha çok çabalardım. Tabii ki şimdi de çok çabalıyorum. Diyorum bugün ne çeksem diyorum. Sağ olsun mesela Tuğba'nın güncesi. Ay diyorum bugün diyorum bir şey çekmesem diyorum çok yoruluyorum diyorum. Çok yorgunum diyorum. Hasta hissettim kendimi. Kalk kalk diyor. En azından yemeğini göster diyor. Kalk diyor. Çamaşırını göster diyor. Git ütü yap diyor. Hani Allah razı olsun beni böyle motive etmeye çalışıyor. Yani sadece Tuğba değil, gene hani birkaç arkadaş daha var. Ama Tuğba birinci sırada. Çünkü Tuğba ile her gün görüşüyorum. Her gün konuşuyoruz. Bazen günde iki üç konuşuyoruz. Bir de benim bir Zeynep'im var, kaynanam var. <laughs> Ay Zeynep, öldürüyorsun beni. Çok tatlı ya maşallah. Anamın yaptığı yoğurdu buna e, koymaya kıyamadım valla. <laughs> Gittim hazır yoğurt aldım. Çünkü e, yoğurdum azdı. Bu yoğurt çorbasının kokusunu çok... Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yoğurt çorbası karpuz. Bitti. Başka hiçbir şey gerek yok. Sözün bittiği yer bu. Ciddiyim bakın. Ne olacak biliyor musunuz? Böyle domates, bol, bol domates, salatalık, soğan, maydanoz varsa koymana gerek yok. Ondan sonra sumak, zeytinyağı, limon, tuz. Bunları güzel karıştırıyorsun. Bir de yufka yanına karpuz, bir de bu al sana tam köy yemeği vallahi. Şimdi canım nasıl çekti. <laughs> Gece kaç gündür sahurda hep yumurta ya e, tava, tereyağı da biraz e, arkadan öne pişiriyorum. Ya da haşlıyorum. E, Menemen yapıyorum. Çünkü yumurta beni tok tuttuğunu hissettim. Ceviz, yumurta bu tarz yiyorum ve gerçekten gün içinde acıkmıyorum. Ama suyu yani açtıktan sonra orucu sahura kadar suyu çok az, az içtiğimi hissettim. Biraz sonra benim şu şeyim var ya, cam fanusum. Onun içine şey koyacağım. Tarçın, limon hazırlayacağım şimdiden, çeksin güzel kendisini diye. Kaynıyorsa kayna be. Haydi. Kaşım da çok büyük değil mi arkadaşlar? <laughs> Çorbayı çok yaptım arkadaşlar. Yarın da içelim. Şimdi şöyle iki taşım kaynasın. Altını kısacağım. Yavaş yavaş fokurdasın. Hemen bırakmayın bak arkadaşlar. Kaynamaya başlıyor. Hemen bırakmayın. Devam yani karıştırın. Altını kısarak. Ama bırakmayın. Evet arkadaşlar şimdi kaynaya dursun bu. Birazcık daha kaynasın. Şimdi bunun içerisinde arkadaşlar e, şunu bir, biraz havalandırmasını açalım. Orada çünkü havalandırma sesi oluyor. Çok gürültü olmasın size. Şimdi arkadaşlar pizza yapacağım. Şöyle bir kilo ondan düşünüyorum. Şimdi bunun ortasına şöyle bir havuz açalım. Ve içerisine yarım litreye yakın su süt karışımı yapacağım. Sütüm ılık zaten. Oda ısısında. dört yüz milim falan. Ondan sonra şeker koyacağız. Burası bir yemek kaşığı yapıyor. iki yemek kaşığı. Tuz az sonra gelecek. Bir tane maya koyayım içine. Ve bir tane yaş maya koyacağım arkadaşlar. Ve ortasına birazcık katacağım. Şöyle hafiften ham, e, şimdi şöyle ortasında havuzun içinde mayayı eritiyorum. Birazcık unla beraber şekeriyle. Ve bunu bir on beş yirmi dakika bu şekilde bekleteceğim. O zaman arkadaşlar bu burada mayalana dursun. Birazdan tekrardan görüşürüz. Ee, bunu da birazdan onun üzerine dökeceğim. Tuz da ekleyeceğiz. Çorbamızı bir karıştıralım. Evet arkadaşlar şimdi çorbamın yağsını, e, nanesini yapıyorum. Bol naneli olsun valla. Mis. Şimdi Magnolia'nın malzemesini hazırlıyorum ben buraya. Demin de söylemiştim değil mi? Evet arkadaşlar nanem hazır. Üzerine şöyle karıştıralım. Evet arkadaşlar çorbamız hazır. Şu arada bir karıştıralım arkadaşlar. Kesilmesin. Evet şimdi içine şuraya koyayım ben. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar şimdi bir litre süt. Önünde ikinci karıştıracağım. Şöyle ufak iki yüz yirmi milimlik su bardak şeker. üç yemek kaşık un, iki yemek kaşık nişasta, bir vanilya. Aslında vanilya sonra da ekleniyormuş. Tam okumadan. Ben tabii ki daldım. Ama herhalde bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Şimdi bunu bir karıştırayım. Kaynamaya getirelim.
Yarısını buna aktaracağım birazdan. Ee, kaynamaya yakın. Kaynadıktan sonra koyulaşıyor ya. Bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Ve böyle bir tane krema ekleyeceğim içerisine. Ee, yüz otuz gram da burada bitterle e, sütlü çikolata karışık.
Evet arkadaşlar. Leğenimizin dibini biraz şöyle yağlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde nur topu gibi bir bebeğimiz oldu. Birazdan daha da dön <laughs> ikizler gelecek. Oldu arkadaşlar, o zaman birazdan tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzun haline bakalım. Oh, coşmuş bizim hamur. Bizim hamur coşmuş coşmuş. Arkadaşlar şimdi ben bunu biraz şöyle büyük bezelere alacağım. Bakın üşüdüm. Tırnaklarımı görüyor musunuz? Mosmor oldu. Şimdi arkadaşlar burada peynirim var. Sosum var. Sosumda e, hazır domates e, püresi kullandım. İçerisine kekikle biraz yağ, karabiber, tuz koydum. E, burada mısırım var. Kapağını kapalı bırakmıştım. Burada bir tane ton balığım var. Suyu içinde olduğu, suyu kendi suyu içinde olduğu için suyunu döktüm. Yağ su olsaydı bunun içerine koyacaktım. Burada ufak böyle mozzarellalarım var. Ondan sonra böyle paprikayla zeytinlerim var. Şunlar birazcık şöyle dursun. Birine değişik bir şey denemek istiyorum. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Daha bir saatimiz var ama ben gene de başlayacağım e, yavaş yavaş pişirmeye. Her şeyi son saniye bırakmak istemiyorum. Bu şekilde de biraz mayalansın yani şeklinde her şeyini vereyim.
Şimdi şöyle birazcık peynir koyacağım. Ve üzerine ton balık koyacağım. İki tane ton balıkla iki tane e, sade yapacağım. Sade dedim yani ama gene üzerine böyle şeyler koyacağım yani. Evet arkadaşlar, bu sade böyle zepseli. Bu ton balıklı zepseli. Ondan sonra burada gene sade var. Burada da pişiyor. İnşallah güzel olur. Bakacağım mozzarellalar erimezse eğer, istediğim gibi olmazsa şayet şey yapacağım, çıkaracağım ötekilerden. Bakalım. Hele bir erisin. Şimdi sunum için tahtamız burada. Bunu üzerine güzel hepsini dizeceğim. Yaptıklarımı. Vallahi pizza muhteşem duruyor. Evet. Şimdi şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? İlk önce çorba servis yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, pizzayı da tabii aynı anda koyacağım. Hepsini birlikte yesinler. Ama pizzalar e, muhteşem duruyor. Şu şekilde. Birkaç tane de şekerpare koyacağım tabağa. Evet arkadaşlar. Pizzamız baya baya bir kendisinden geçti. Öyle diyeyim.
Bu da bir iki dakika burada dinlensin arkadaşlar. Baksanız ya. Uf, mis gibi vallahi. Şöyle ekranı yakınlaştırayım. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Vallahi altı bile çok güzel kızardı, görüyor musunuz? Arkadaşlar tam e, istediğim gibi oldu magnolialar. Tatlımız orada, karpuz. Bir de bunlar e, birkaç tane kalmıştı. İçerisine ceviz koydum. Karnımızı tok tutsun diye bunları da birazdan yerleştireyim. O zaman birazdan tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar akşam yemeğimiz de bu şekilde. Herkes oturdu, hazırlandı. Size afiyet olsun çocuklar. Çocuklar size afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun. <laughs>
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah beğendiğiniz bir Ramazan vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Önce Allah'a sizi, sonra kendinize emanet ediyorum. Bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. O zaman bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Güle güle.